Buna izin veremem. Buna izin veremem.
Ömer'in duyguları için senden izin alacağını hiç sanmıyorum anne.
Ne diyor belirsiz bir kız. Üstelik belli ki hayatında başka biri var. Kim bu kız Şevket? Ha? Ömer Gülfem dururken kime aşık oldu böyle?
Gülfem ne olacak peki?
Gülfem merhaba.
Günaydın.
Bugün görüşmemiz gerekiyor.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm. 10 dakikalık bir işim var. Halledip seni bekliyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Halide.
Buyurun Gülfem Hanım.
Gülru ve Mert'i çağır. Onları salonda bekliyor olacağım.
Hemen efendim. Nasıl oldu baban?
İyi, çok şükür daha iyi, sağ olun. Yani biz bir yere gideceksek ben bugün Gülfem Hanım'dan izin alacaktım. Babamın yanına gitmem lazım hastaneye.
Orasını bilmem. Gülfem Hanım ikinizi de salonda bekliyor. Ona anlatırsın derdini.
Boşuna korkma sen. Sana geçmiş olsun diyecek, bana da yol verecek. Belli bir şey yani.
Haydi.
Şimdi çöküyor postayı biz yiyoruz anasını satayım.
Ömer Bey rüyasında görmüş edepsiz. Üstelik çok affedersiniz ama öpüşürken.
Gülfem Hanım bizi çağırmışsınız.
Evet. Geçmiş olsun Gülru.
Sağ olun.
Buyurun oturun lütfen.
Kız. Kim bu kız? Ah, günaydın.
Günaydın.
Bugün yoğun değilsin anlaşılan ha?
Öğleden sonra başlayacağım anne.
Ah, harika. O zaman bana birkaç saatini ayırabileceksin demektir ha? Çok uzun zaman oldu. Baş başa bir yemek yiyelim. Biraz konuşuruz. Ha?
Anne inan çok isterdim. Ama bugün değil. Lütfen.
Ben çocukken bu evin daha fazla çalışanı vardı. Tabii siz burada değildiniz o zaman. Her katın ayrı bir hizmetlisi vardı. Halide'nin yardımcıları müştemilatta kalırdı. Hepsi buradan nasıl gitti biliyor musunuz?
Kovularak mı?
Evlenerek. Babam gençleri birleştirmeyi kendisine vazife edinmişti. Eski kuşak böyle işte. Sevenleri kavuşturmak gibi hoş alışkanlıkları vardı. Ben de sizi defile gecesi böyle birbirinize yüzüklerinizi gösterirken görünce babamın bu alışkanlığını hatırladım. Sizi ben evlendireceğim. Düğünle ilgili hiçbir şey düşünmenize gerek yok. Gelinlik, smokin, balayı hepsi benden size düğün hediyesi. Ayrıca babamın özel çalışanlarına yaptığı gibi bir yıllık kiranız da benden size bonus. <laughs> Evet, hazırlıkları başlatıyorum. Size sadece 2 hafta sonra birbirinize kavuşmak kalıyor.
Hoş geldiniz Ömer Bey. Gülfem Hanım sizi salonda beklediğini söylemişti.
Aşkım benim ya. Sen gel bakayım oraya, biz evleniyoruz işte. Daha ne istiyorsun? Gel bakayım. Oo, ya yemin ederim var ya. Hani hayatta böyle güzel şeyler de olabiliyormuş yani.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Gülfem Hanım benim ağzım öyle fazla laf yapmaz. Fakat hani bizim oralarda derler. Hani sevenleri kavuşturmak büyük sevap diye. Biz yarından tezi yok. Beraber ev bakmaya gideriz. Değil mi? Aşkım sen dilini mi yuttun? Teşekkür etsene Gülfem Hanım'a.
Gülfem Hanım biz sizinle...
Tamam, tamam. Benimki sadece eski bir geleneği sürdürmek. Gülru, siz bugün izinlisiniz. Tekrar geçmiş olsun ve tebrikler. Ömer, çocuklar senden de bir tebrik bekliyor galiba.
Yok Gülfem Hanım. Doktor Bey tam zamanına gelerek zaten bizi tebrik etmiş kadar oldu. Ben size bir daha teşekkür edeyim. İzninizle.
İşe bak ya, kovulacağız derken evleniyoruz anasını satayım ya. Aşkım var ya, ben sendeki bu Gülfem Hanım takıntısını bir türlü anlamamıştım ama harbiden hakkım vermiş ya. Gülfem Hatun'a bak ya, ne kadın ya.
Ya ne kadın gerçekten.
Sen Cihan'ın duygularına takıldın galiba. Yoksa bu kadar gergin olman için başka bir sebep düşünemiyorum. Cihan'ı ben de düşündüm. Ya neticede yüzüklerini takmışlardı, nişanlılar. Bir sonraki adımda evlilik. Cihan için gerçekten en iyisi bu. Bu takıntıyı aşmaktan başka çaresi yok. Bu yüzden de Cihan
Gülfem, konuşmamız gereken bir şey var seninle.
için gerçekten en iyisi bu. Bu takıntıyı aşmaktan başka çaresi yok. Bu yüzden de Cihan...
Gülfem, konuşmamız gereken bir şey var seninle.
Tamam canım. Konuşalım. Ama şimdi değil. Ben de seninle konuşmak istiyorum.
Bu ertelenecek bir konuşma değil.
Tamam. Senden sadece yarım saat istiyorum. Bir yere gideceğiz. Sonra ne konuşmak istersen konuşuruz.
Aşkım bize bir tek kavuşmak kaldı artık. Bir de hani evi seçmek. Bir yıllık kira sonuçta, boru değil ki yani. Ben diyorum ki şöyle 3 oda bir salon bir ev bakalım. Tamam mı? Tabii çocuk odası da olacak. Ama hani mahalleden buradan falan uzak olsun diyorum biraz. Hani mahalleye...
Mert.
Ya tamam sen şimdi kardeşlerinden babamdan falan uzak olmayacağım diyeceksin. Haklısın. O yüzden diyorum ki bence hani böyle orta mesafe bir yer taraftarıyım ben.
Mert biz evlenemeyiz.
Ne demek evlenemeyiz kızım ya? Ne demek erken? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Biz bu yüzükleri süs diye mi taktık Gülru? Tamam bak sen benim babamdan diyeceksin. Ben babamı yola getireceğim tamam mı? Gelecek eşek gibi özür dileyecek tamam mı aşkım? Yani sen onu hiç kafana takma yani benim babamı falan. Hani senin babanı da ben gideceğim özür dileyeceğim ondan. Ya ağzından gireceğim burnundan çıkacağım. Hani rızasını alacağım Salih babanın. Bunun başka bir yolu yok yani. Aşkım Allah aşkına sen bunları kafana takma ya. Yürü bak hani harbiden hani bir ay önce olsa bana kız verilmezdi. Tamam mı? Ama şimdi verilir yani artık.
Mert sonra konuşalım bunlar olur mu?
Aşkım bak. Ya senin elin de buz gibi ya. Ya sen mutluluktan havalara uçacakken ya ben bu Aşkım bak ne olur. Sen bunların hiçbirini kafana takma bir tanem tamam mı? Ben bunların hepsini düzelteceğim Gülru. Ya 2 hafta ya. Ya 2 haftada ben sana kavuşmak için neler yapmam ya.
Özür dilerim.
Ne özür aşkım, ben özür dilerim ya. Ben soktum seni bu duruma, ben çıkaracağım aşkım ya. Yürü bak yapma böyle ya. Bak ben her şeyi nasıl berbat ettiysem öyle düzelteceğim Gülru ya. Ne olur yapma ya. Aşkım bak ben her şeyi düzelteceğim diyorum sana ya. Her şey çok güzel olacak ya.
Şey yapalım mı? Ben şimdi hastaneye gideceğim babamın yanına, sonra konuşalım tamam mı?
Aşkım evleniyoruz biz yani anladın mı? Evleneceğiz yani.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.